Pamuk Şekeri. Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizinle beraber meslekleri öğreneceğiz. Onları tanıyacağız. İleride hangi mesleğe sahip olabiliriz? Ben meslekleri sayarken, öğrenirken bunu da düşünebiliriz. En sonunda bir karar verebiliriz. O zaman başlıyoruz. Önce aşçılıkla başlayalım. Aşçılık, yemek pişiren kişidir. Sebzeleri, meyveleri değişik işlemlerden geçirerek yenebilecek hale getiren kişi. Evde annelerimiz de yemek yapar. Biz de bazen kek, poğaça, kurabiye gibi şeyler yapabiliriz. Aynı aşçılar gibi, değil mi çocuklar? Öğretmen. Öğretmen bir bilim dalını, bir sanatı, bir tekniği öğreten kişidir. Öğretmenler rehber olan kişilerdir. Yol gösteren kişilerdir. Terzi. Kumaş ve benzeri şeylerden erkeklere, kadınlara ve çocuklara kıyafet dikebilen kişidir. Çiftçi. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan, insanların beslenmesine katkı sağlayan, ağaçlar, sebze ve meyvelerin tohumlarını eken, diken kişilerdir. Bilirsen sevinirsin, bilmezsen merak edersin. Evet, bilmece köşemize geçiyoruz. Haydi o zaman başlayalım. Hem anneyim hem baba, hem kardeşim hem abla. Yorulmam öğretmekten, sevgimi dağıtırım herkese. Cevabımız öğretmendi. Doktor, insanların sağlığını korumaya çalışan, bu alanda araştırmalar yapan, hasta olanları tedavi eden, iyileşmelerine katkı sağlayan kişidir. Hemşire, doktorun ve hastaların yardımcısı, insanların sağlığına katkı sağlayan kişidir. Özellikle hastaneye gittiğimizde iğne yapan kişiler de genelde hemşireler olur çocuklar. Astronot, uzaya gönderilen araçları kullanan ve gerektiğinde gök cisimlerini inceleyen kişidir.
Veteriner, hayvanların sağlığını korumak için çalışan, hasta olduklarında hayvanları tedavi eden kişilerdir. Müzisyen, müzik eseri yapan, müzik eserleri çalan, besteleyen, herhangi bir müzik aleti çalabilen kişilerdir. Bilirsen sevinirsin, bilmezsen merak edersin. Yaraları sararım, hastalara bakarım, bembeyaz giyinirim, bilin bakalım ben kimim? Evet, bilmecemizin cevabı doktordu. Polis, bir ülkenin güvenliğini ve düzenini sağlayan kişilerdir. Hırsızları da genelde polisler yakalar. Asker, yurdumuzu düşmanlara karşı koruyan kişilerdir. Dağlarda, ovalarda görev yaparlar. Silah kullanmayı bilirler, bayrağımızı korurlar. Boyacı, evlerimizi ve binaları boya yapan kişilerdir. Çöpçü, çöpleri toplayan, dışarısını temizleyen kişilerdir. Fotoğrafçı, fotoğraf çekinmek isteyen insanların fotoğrafını çeken ve bunun karşılığında ücret alan kişilerdir. Garson, lokanta ve kafelerde servis yapan, müşterilere yiyecek içecek taşıyan, getiren kişilerdir. İtfaiyeci, yangın söndürme ile yükümlü kişilerdir. Yangın harici sel ve doğal afetler, patlama çökme gibi durumlarda da itfaiyeciler görev yaparlar çocuklar. Kasap, etleri kesen, parçalayan, yenebilecek hale getiren ve satan kişilerdir. Kuaför, saçlarımızı kesen, yapan, şekil veren kişilerdir. Bilirsen sevinirsin, bilmezsen merak edersin. Küçük, büyük, erkek, kadın, biraz kısa, biraz uzun. Saçları yıkar, keser, tarar, sonra da eserine bakar. Evet, kuafördü cevabımız. Marangoz, her türlü ahşap malzemeden eşya, araç, gereç yapabilen kişilerdir. Mimar, yeni bina tasarlayan, düzenleme yapabilen, proje çizebilen kişilerdir. Mühendis, Mühendisler çok çeşitlidir çocuklar. İnsanların her türlü ihtiyacını karşılamaya yönelik olarak yol, köprü, bina gibi şeyleri yapmakta yardımcı olan kişilerdir. Birçok mühendislik bölümü vardır. İşte uçak, gemi, bilgisayar, gıda, fizik, kimya gibi. Çok geniş bir alan. Müzisyen, kendi beste yapan ya da bir şarkıyı söyleyebilen, seslendirebilen kişilerdir. Pilot, uçak uçurabilen kişilerdir. Postacı, mektup, gazete, paket gibi maddeleri yerine ulaştıran kişilerdir. Şoför, herhangi bir aracı sürebilen kişilerdir. Tamirci, bozuk, kırık olan her şeyi tamir eden kişilerdir. Ressam, herhangi bir resmi çizebilen, aynısını yapabilen kişilere ressam denir çocuklar. Bilirsen sevinirsin, bilmezsen merak edersin. Yürüyerek dolaşır, her eve mektup taşır. Postacı. Önce kağıtlara çizerim. Sağlam olmasına dikkat ederim. Gördüğünüz yüksek binalar, şirin evleri ben yaparım. Cevabımız mimardı. Bugün hep beraber meslekleri öğrendik çocuklar. Siz hangi mesleğe sahip olmak istersiniz? Büyüdüğünüzde hangi işi yapmak istersiniz? Biraz fikriniz olmuştur umarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu videoyu beğendiyseniz diğer videolarımıza da bakmayı unutmayın. Hemen videonun altındaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz.